Bir de Ramazan iftara çağırdı. Geçen sene gittim. Geçen sene üç bin sekiz yüz liraydı. Geçen sene. Yani herhalde sekiz bin lira.
Çiftimizin nikah şahitliklerini yapmak üzere Sayın Sefa Aydın Beyefendi, Sayın Selçuk Yılmaz Beyefendi, Milli Çiftimizin nikah akdini
Taşkın ve Alemdar aileleri bu mutlu ve özel günlerinde yalnız bırakmadığınız için değerli çiftimiz ve aileleri adına sizlere teşekkür ediyorum. Tanıyor olsanız da usulen de olsa kısaca tanıyalım lütfen. Gelin Hanım Asya Alemdar hanımefendi. Hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi istek ve arzunuzla Murat Taşkın beyefendi ile, gerçek beyefendi ile evlenmek istiyor musunuz? Düşünüyorum.
Sonsuza kadar evet.
Sonsuza kadar evet. Gelin Hanım, tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Damat Bey mesajı almıştır. O bir gümüşhaneli, bakacağız şimdi. Murat Taşkın beyefendi, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi istek ve arzunuzla Asya Alemdar hanımefendi ile evlenmek istiyor musunuz? Evet. Teşekkür ettim, tebrik ediyorum damat bey. Evet, değerli şahitlerimize verelim. Buyurun.
Abi kalktı, fotoğrafı kimle çekeceğiz? Geç oğlum. Geç alttan Abdullah amcanın yanına geç. Lan ne yaptın kafaya? Gel. Gelseniz oğlum, geçe bir çekelim de gidelim daha birlikspor. Oğlum aha kalktı ya.
Oğlum yetişemeyeceğiz, ne yapalım?
Abi Al. Biz de gelelim. Gelsenize.
Beyler bekleyelim rica ediyorum. Şu an anlamıyorum kim fotoğrafta kim değil.
Herkes fotoğrafta var.
Yok yok, sıradakileri diyorum. Biraz biraz ayrılalım. Teşekkürler. Devam edelim.